Merhaba arkadaşlar. Bu elimde görmüş olduğunuz taş sizce yüzer mi batar mı deneyeceğiz. Bakalım taş yüzecek mi batacak mı? Akvaryuma da çok yakışacak. Eminim. Görüyorsunuz. Evet, evet. Taşı atıyorum. Aa, taş yüzüyor. Evet. Impossible. İnanılmaz ama taş yüzüyor. Batırmaya çalışıyoruz. Hayır. Batmıyor. Şöyle yukarıdan bırakayım. Yok. Yine batmıyor. Şöyle iyice dibe batıralım. Belki buradan gider. Yine batmıyor. Gördüğünüz gibi. Taş yüzüyor. Taş, taş yani. Duyuyorsunuz sesi, taş. Bir daha atıyorum. Yok. Taş batmıyor. Enteresan. Vay be. Ay, batmadı taş. Güzel yakışacaktı ama şu güzel oldu, şu böcek.